Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yenilmez tak yenilmez taktik dedim. Yine karakter çıkarma taktiğini düzenlenmiş bir şekilde. Arkadaşlar hemen şuradan ayarlardan konum Rusya, dil Türkçe arkadaşlar. Buradan tüm karakterlere basıyoruz. Ee, daha fazla böyle videolar için like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar e, çoğu videomdan değil hatta her videomdan haberdar olabilirsiniz. Böyle böyle hepsine basacağız. Mortis'e çok basmadık galiba. Evet, şimdi B B'ye de basalım. Bunlar da şöyle. Frank'e biraz daha basalım. Evet, yeterli. Biraz daha basalım. Şimdi Jacky'ye basalım. Evet, biraz daha basalım. Son biraz daha. Evet, çünkü Jacky'nin de çıkmasını istiyorum. Rengi beyaz yapıyorsunuz ismini. Ondan sonra arkadaşlar buradan buraya geliyorsunuz. Size çıkmasını istediğiniz karakter mesela Jacky diye hedefleyelim. Jacky'ye dene diyorsunuz. Süper Ender karakter. Şuradan şöyle hepsinin canını yüz bırakacağım. Tüm robotlara vurmanız yeterli. Ama öldürmeyeceğim ben. Hiçbir robotu öldürmeyin bence. Çünkü ben taktiği bir şekilde yaptım. Ve size hangi karakterleri çıkardığımı da göstereceğim. Pardon, hata oldu. Yeni karakterde de çok oynamadığım için dene butonunda hani alışamadım. Ondan dolayı yüz oldu, evet. Evet. Şimdi buraya gelelim. Burada ultimizi de kullanabiliriz. Diğer bölümlerde kullanmayın ama burada kullanabilirsiniz. Bu arada gerçekten çok hızlı bir şekilde yok ediyor. Ben çok sevdim bu karakteri. İnşallah herkese çıkar. Bakın bir yanda topluyor ve çok kolay bir şekilde öldürebiliyoruz. Şuraya da yapalım. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde oluyor arkadaşlar. Yeni karakter gerçekten süper bir karakter. Adı üstünde süper. Ama bir de Ender var. Süper Ender bir karakterimiz. Arkadaşlar ondan sonra son bir aşamamız kalıyor. Bu aşamamız ise evet, Jacky. Jacky bir, Jacky iki ve Jacky üç yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Artık kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Bir önceki videomu kaldıracağım çünkü onda e, bir tane karaktere basmışım sadece ve hatalı bir video arkadaşlar. Bu taktikle Jacky'yi de çıkartabilirsiniz. İstediğiniz karakteri de çıkartabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.